Merhaba arkadaşlar, bugün size Alight Motion'dan nasıl e, watermark yapacağınızı göstereceğim. Önce buradaki artıya videonuzu seçip buradaki artıya tıklıyorsunuz. Sonra ise metinden istediğiniz bir şeyi yazacaksınız. Ben Yusuf yazacağım. Yusuf. Evet. Sonra buradan istediğiniz bir yazı tipini seçeceksiniz. Ben de Lemon Milk Purple'ı seçtim. Sonra e, bunu beyaz yapıyorsunuz ve nerede olmasını istediğinize göre buradan taşı ve çevirden ayarlıyorsunuz. Bunu tam ortalamalısınız. Sonra buradan katmanı çoğalt diyeceksiniz. Sonra bu e, yazdığınız yazıyla çoğalttığınız katmanın olanı seçiyoruz. Sonra e, burada iki katman seçildiğinin önünde var ya, onun ondan bir sonrakini seçiyoruz. Ve bu grupla ve maskeli oldu. Sonra burada grubu düzen, düzenleme. Siz önce bunu sona kadar çekin yazıyı. Şöyle. Evet, sona kadar yazıyı çektikten sonra az önce bir şey yapmıştık. Böyle bir şey gelecek. Sonra normal videoyu seçip taşı ve çevirden istediğiniz gibi yapıyorsunuz. Böyle sağ sol yapsanız daha iyi olur. Ben böyle yapacağım. Sonra böyle bir şey oluyor. Yukarıda bundan tekrar tıklamayacağız. Yukarıda sizde hangi projesi, yukarıda bende on dokuzuncu proje falan olduğu için yeni proje on dokuza basacağız ve böyle olacak. Watermark'ımız hazır. Şimdi buna gölge ekleme, nasıl ekle, nasıl gölge ekleyeceğimizi göstereceğim. Videonun üzerine tıklayıp e, kenarlık ve gölgeye basıyoruz. Burada dikdörtgen var ya, onun bir altındakine tıklayıp burada gölge tikini açıyoruz. Ve watermark'ımız hazır. Kaliteli de oluyor ha. Arkadaşlar başka ne videosu gelsin istediğinizin hepsini yazabilirsiniz. Vallahi çok yararlı oldu. Benim de işime yarayacak. Bay bay.